Sevgili Akın Özdemir dostları, aramızdan ayrılışının kırk dördüncü yılında, tam da otuz üç yaşında, gençliğinin baharında hain bir saldırı sonucu aramızdan ayrılışının kırk dördüncü yılında Akın Özdemir'i anmak için bir aradayız. Akın Özdemir'in mücadeleci kişiliğinin dışında ayrıca da birleştirici özelliği bizi kırk dört yıldır bir araya getirdi, bir arada tutuyor. Burada gençler var. Gençlerin her geçen gün Akın Özdemir'i tanımasa da gençlerin Akın Özdemir'in fikrinde onun gösterdiği rehberle, ışıkla yürüdüğü bizleri çok fazlasıyla mutlu ediyor. Gerçekten gençlerimiz Akın Özdemir'i tanımadan onun fikirleriyle bugün her geçen yıl daha da sayıların artması, odamızın da aynı zamanda bu konuda kırk dört yıldır bu etkinliği sürdürmesi bizler açısından son derece önem arz ediyor. Akın Özdemir direnci, mücadeleci, yaşama coşkusuyla tam bağımsız bir Türkiye mücadelesi verdi. Ona yaraşır Türkiye özlemini, tam bağımsız Türkiye özlemi her geçen gün hepimiz için büyüyor. O gün tespit ettikleri sorunu bugün tam da yaşıyoruz. O öyle cesurdu ki sürgünler, cezaevleri, karakollar onu hiçbir zaman yıldırmadı. O izin verilmese de tarımsal öğretim kutlamalarında çıktığı kürsüden insana aç, toprağa aç, hayvana aç bir ülkede kutlama yapılamaz, olsa olsa hesaplaşılır diyen önder, önderimizdi. O dönen dönsün ben dönmezim yolumdan diyen Pir Sultan Abdal gibi dimdik ezilenlerin umudu, kırdan kente yoksulların umuduydu. O korkaklar bin kere ölür ama ben bir kere öleceğim diyen bir önderimizdi, meslek büyüğümüzdü. Akın Özdemir'in önünde, Mine ablamızın önünde saygıyla eğiliyorum. Onun bıraktığı bu rehber hepimize ışık olmaya, mücadele, mücadele vermeye ve onun mücadelesini sürdürmeye devam edeceğimizi belirtmek istiyorum. Saygıyla hepinizi selamlıyorum. Sağ olun.